Aysel'cim sonra şu yastığı da bir düzeltir misin ha? Of, yat yat sırtım ağrıdı. Sağ ol.
Hanımım kahvaltınızı yapın. İlaç saatimizi kaçırmayalım.
Of, Aysel hiç canım istemiyor.
Toparlanamazsınız ama bir iki lokma yiyin.
Ay, inan hiç canım istemiyor. Ne olur ısrar etme. Ömer'cim, ne yapıyordur şimdi kuzum benim? Bir Meryem'i arasana, sor bakalım nasılmış.
Peki.
Alo. Merhaba Aysel abla.
Meryem kızım, nasılsın? Ulviye Hanım Ömer'i merak etti de bir arayalım soralım dedik.
Aysel abla ben işi bıraktım, konağa gelmeyeceğim. Hem Ulviye Hanım niye Ömer'i merak ediyor ki? Yanında değil mi?
Alo. Alo. Ay Ulviye Hanım çekmiyor bu. Ben bir koridorda konuşayım olur mu? Kızım, ne demek işi bıraktım? Ne diyorsun sen? Olacak iş mi bu Meryem? Bak Ulviye Hanım kalp spazmı geçirdi. Hastanedeyiz biz.
Ne? Kalp spazmı mı? Hangi hastanedesiniz Aysel abla? Tamam. Tamam ben hemen geliyorum.
İyi miymiş?
İyiymiş iyiymiş. Bir sıkıntı yok. Gayet iyiymiş. Hadi buyurun yemeğinizi yiyin.
Tamam peki. Ay.
Geçirmiş. Kriz de olabilirdi. Durumu nasıl şimdi?
Ben akşam ayrılırken daha iyiydi. Ama ben de yeni göreceğim.
Ulviye teyzeciğim,
Cemil oğlum.
çok geçmiş olsun. Size burada olmak hiç yakışmıyor ama yine çok güzel görünüyorsunuz her zamanki gibi. Levent söyleyince çok endişelendim ama sizi böyle görünce rahatladım.
Oğlum iyiyim. İyiyim de işte bunlar boş yere telaş yapıyorlar. Ha, hem siz ikiniz neden ayrı ayrı geldiniz? Konakta değil miydiniz?
Ben...
Hanımım, Meryem konaktan gelmedi. Ben telefon açtığımda hala evdeydi. Sizin hastalandığınızı duyunca kıyamam. Hemen buraya gelmiş.
Anladım. Ben de böyle ayrı ayrı görünce bir şey var zannettim. Ay, ağzım dilim kurudu. Şuradan suyu uzatır mısınız? Sağ ol oğlum.
Müsaadenizle ben artık gideyim Ulviye Hanım. Size tekrardan çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim kızım. Konakta görüşürüz artık.
Görüşürüz.
Ben de şu çıkış işlemlerini halledeyim. Siz de toparlanırsınız Aysel abla.
Peki Levent Bey oğlum.
Çok iyi gördüm sizi.
Bir dakika. Bu kadar oyun yeter. Yazdıklarını okudum. Verdiğin en doğru ve en isabetli karardı. Buna emin olabilirsin. Ama konağa geri dönmen lazım.
O konağa bir daha adım atmam. İşe geri dönmeyeceğim. Ulviye Hanım kendine biraz gelsin, işten ayrıldığımı söylerim.
İçiniz rahat olsun. Sizi bir daha rahatsız etmeyeceğim. Beni bir daha görmeyeceksiniz.
Levent Metanoğlu mudur artık ne karın ağrısıysa. İkidir göz göze böyle. Ne olup bittiğini bir anlasaydık iyi olacaktı. Neyse. Öğreniriz.
İyi misin dostum?
İyiyim, iyiyim.
Emin misin? Neden buradasın ki?
Onunla konuştum da.
Meryem'le.
Evet. İşi bıraktı. Bir daha gelmeyecek konağa.
Neden ki?
Benim yüzümden.
İstediğin oldu yani.
Evet ama zamanlaması çok yanlış. Annem bir duysa çok üzülür. Hem de bu durumdayken.
Ne dedin de kaçırdın kızı?
Hırsız olduğunu ve o katilden farksız olduğunu söyledim.
Şaka yapıyorsun değil mi? Gerçekten böyle bir şey söylemiş olamazsın.
Evet, öyle çünkü.
Yok artık. Kızın bir suçu yok ki. Hem bak hiçbir şey demeden sadece işi bırakıp gitmiş. Bu çok onurlu bir davranış. Bence hata yapmışsın. Özür dilemen lazım.
Ben özür dileyeceğim. Hem de ondan. Asla.
Merhaba.
Merhaba Cemil, nasılsın? Sağ ol Bahadır abi, iyiyim. Sen nasılsın? Geçmiş olsun bu arada. Sağ ol kardeşim.
Levent'ciğim. Ulviye anneciğim nasıl oldu?
İyi. Odada. Aysel abla da yanında. Abi, bizim Cemil'le konuşmamız gereken çok önemli bir mevzu var. Hem de şu çıkış işlemlerini halledeceğim.
Tamam kardeşim. Biz buradayız nasılsa.
Önümüzdeki parkur çok zorlu Cemil. Abimler resmen şirketi tefeciye vermişler. Öfkelenmemeye çabalıyorum. Umarım başarabilirim. Sakinleşemezsem eğer üstesinden gelemem işlerin.
Sakin ol dostum. Sakin ol. Hele ki işin içinde bu karanlık adamlar varken daha da sakin olmamız lazım. Bırak boş ver. Birkaç gün nadasa bırakalım kendimizi. Dinlenelim, kafamızı boşaltalım. Sonra emin ol, son sürat devam edeceğiz işe.
Ben de bunu düşünüyordum. Son günlerde kafam iyice kazan gibi oldu.
Sen de haklısın ya. Evde ayrı bir dert, işte ayrı bir dert. Sahi, Meryem devam edecek mi işe?
Bilmiyorum. Kalacak galiba.
Hele şükür ya. Demek özür diledin kızdan ha?
Ne özrü? Niye özür dileyeyim?
Ettiğin o kadar hakaret için olabilir mi mesela?
Özür özür dilemem. Ayrıca özür dilesem ne olacak? O bunun hırsız olduğu gerçeğini değiştirir mi?